Bayanlar baylar, kalori meftunlar, hepiniz Tam Kararında tariflere hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Efendim bugün sizlerle birlikte çizgi film bifteği yapacağız. Aslında bu minnoş bir T-bone steak. Genellikle Tom ve Jerry'de falan görmüşsünüzdür belki. Böyle ortasında T şeklinde bir kemik vardır. Adını da oradan alır aslında. Dediğim gibi esas adı T-bone steak'tir bu minnoşun. Ancak biz bunu çizgi film bifteği olarak biliyoruz Tom ve Jerry'den. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. İlk önce birazcık et pişirmenin minikli inceliklerinden bahsedeceğiz. Daha sonra şöyle mantarlı, sarımsaklı, kremalı, soya soslu bir sos yapacağız. Sonra bu iki minnoşu birleştireceğiz. Hazırsak başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu minnoşun et pişirmenin olmazsa olmazı ilk önce marinasyondur. Marinasyon etin aslında yumuşamasını sağlar. Eti birazcık daha çürütürüz. Ben marinasyon sırasında çok basit malzemeler kullanırım. İşte zeytinyağı. Şöyle bir iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı dökersiniz. İnceden bir masaj yaparsınız üstüne. Şimdi arkadaşlar bizim çok sık yaptığımız bir yanlış vardır. Et tuzlanmaz derler. Ancak aslında etin tuzlanmaz denmesinin iki tane sebebi var. Bir tanesi suyunu kaçırması, bir tanesi sertleştirmesi. Buna inanılır. Ancak eti eğer öncesinde yani marinasyonda birazcık tuzlarsanız eğer içine tuzu daha çok emecektir ve daha lezzetli olacaktır. Yani biz tuzsuz bir şekilde pişirirken ete daha sonradan tuzu eklememiz aslında o lezzeti birazcık daha düşürüyor. Yani tuzu tam olarak emmiyor et. Ama eğer marinasyonda bu minnoşu tuzlarsanız, hatta şöyle güzel bir deniz tuzu kullanırsanız daha iyi olur. Eğer tuzlarsanız çok daha güzel olacaktır. Çünkü bu minnoşu şöyle bir minimumda üç saat marine ediyoruz. üç saat marine ettiğimiz zaman içine tuzu iyice çekiyor. Tabii ki bu sırada birazcık su kaybedecektir. Ancak bizim hayatımızı çok değiştirecek kadar bir su kaybetmeyecek. O yüzden çok da fazla endişelenmemize gerek yok. Şimdi arkadaşlar çok inceden de bu T-bone steak'in yapısından bahsedelim. Şimdi T-bone steak gördüğünüz gibi şimdi şu ortada bir kemik var. Şöyle aşağıya kadar iniyor. Şurası da kemik. Şuradaki T şeklini alıyor. İsmini de oradan alıyor demiştik zaten. Buranın şu görmüş olduğunuz küçük kısmı bonfiledir. Şu görmüş olduğunuz iri kısmı kontrfiledir. Yani bu aslında hayvanın sırtından çıkan bir bölüm. Hayvanın yani dananın sırt bölümünün bir biftek bölümü vardır. Bu bölüm nedir? Bonfile, kontrfile ve antrikot. Burası hayvanın bonfile bölümü. Bu büyük kısmı da kontrfile bölümü. Öyle düşünebilirsiniz. Yani iki eti aynı anda yiyoruz aslında. Eti pişirirken ne yedik? Birinci önemli olan konu marinasyon. Şöyle bir üç saat kadar zeytinyağıyla, tuzla beraber marine edeceğiz. Eğer isterseniz üstüne şöyle iki dal kekik de koyabilirsiniz, taze kekik. Bunun şöyle bir avantajı var. Çok güzel bir aroma veriyor, koku veriyor. İşte böyle üç saat falan gibi bir süre kaldığında da vaktiniz varsa bir gece dinlendirin. Çok daha güzel olacaktır. Bunun üstünü streçleyip dolaba kaldırabilirsiniz. Dediğim gibi minimumda üç saat ama eğer bir gün böyle bir gece bekletirseniz çok daha güzel olacaktır. Şimdi ikinci olay ne dedik? İkinci olay eti pişirme. Arkadaşlar eti pişirmek için de bizim olmazsa olmazımız döküm tava. Döküm tavanın özelliği şu: çok geç ısınır ancak ısıyı hapsederek eşit olarak ete yansıtır bu ısıyı. O yüzden bu minnoş çok faydalı bir minnoştur. Olmazsa olmazdır. Bunu şöyle kullanıyoruz. Çok inceden bunun üstünü bir yağlayacağız. Ondan sonra altını açacağız. Şöyle minimumda üç dört dakika Bu minnoş cayır cayır yanacak. En yüksek ateşte hiç üstüne bir şey koymayacağız. Cayır cayır yanacak. Ondan sonra eti üstüne koyacağız. Böylece etin hem dışı mühürlenmiş olacak çok güzel bir şekilde, hem de içi sulu, dışı böyle tam pişmiş güzel bir et yiyeceğiz.
Abi de mühürleme diye bir şey yok diyorlar, doğru mu?
Et mühürlemek şöyle bir şey aslında. Şimdi eti mühürlediğiniz zaman suyunu dışarı saldırmaz derler. Öyle bir şey yok. Yani et çünkü her türlü suyunu dışarı saldırır. Yani istediğiniz kadar mühürleyin. Bizim yapmaya çalıştığımız şey burada yüksek ısıyı tutarak dışının güzel pişmesi ama içinin böyle pembe kalması. Bu birazcık damak zevkidir ama mesela benim damak zevkime göre ben daha böyle medium rare, yani orta az, orta medium pişmiş etleri seviyorum. Ama eğer siz daha pişmiş etler severseniz daha uzun süre tutabilirsiniz. Ben orta pişmiş bir et için ortalama iki buçuk üç dakika bu minnoşun tek bir tarafını pişiriyorum. Diğer tarafını da iki buçuk üç dakika pişiriyorum. Ama eğer siz orta üst böyle daha pişmiş bir et yemek istiyorsanız bir tarafını minimumda dört dakika beş dakika pişirin. Eğer daha az pişmiş, yani medium rare dediğimiz orta az yemek istiyorsanız şöyle bizim etimiz ortalama şöyle bir buçuk parmak kalınlığında. Bir buçuk parmak kalınlığında eti ne kadar? iki dakika kadar pişirirseniz eğer orta az pişmiş bir et yemiş olursunuz. Hazırsanız şu minnoşun altını yakalım. Efendim şimdi bu minnoş şöyle bir beş dakikadır cayır cayır yanıyor, altı açık. Bunun böyle tam kıvama geldiğini şuradan anlamanız lazım. Elini üstünüze koyduğunda böyle artık ısıyı iyice hissedeceksiniz. Bayağı yanmış diyeceksiniz. Zaten şuradan belki daha yakın gör- görürseniz eğer net olarak belli olabilir. Üstüne artık dumanlar bayağı bir çıkıyor. Bu şu demek, artık ben oldum kardeşim. Ben bayağı ısındım demek. Bu kadar ısıtmamızın sebebi de dediğim gibi döküm tava çok geç ısınan bir minnoş. Çok geç ısınıp geç soğuyor. Amacımız iyice ısıtıp iyice artık en son o sıcak duruma getirmek ki eti koyduğumuzda bir anda just diye pişirsin. Bu minnoşu alıyorum, T-bone steak'imizi. Allah Allah. Şöyle döküm tavaya koyacağım. Ben şu anda şöyle bir iki buçuk dakika veriyorum. Şöyle iki buçuk dakika sonra bir bakacağız arkadaşlar. Tam böyle istediğimiz rengi kıvamı almışsa eğer diğer tarafı çevireceğim. Şimdi arkadaşlar bu minnoşun ne kadar piştiğini şuradan anlayabilirsiniz. Etin şu yan tarafı ılgıt ılgıt renk değiştirmeye başlar. Bakın şu kenar kısmı yavaş yavaş renk değiştirmeye başlar. Bakın neredeyse yarısına gelmek üzere. Üst taraf nasıl kırmızıyken alt tarafın rengi değişmiş. Buranın üste çıkması ne kadar yukarı çıkarsa o kadar pişmiş demektir aslında. Birazdan şöyle bir on saniye sonra diğer tarafını çevireceğim ben. Şimdi arkadaşlar şöyle iki buçuk üç dakika kadar ben bunu tuttum bir tarafını. Şimdi bakın şöyle tam olarak ayrılıyorsa eğer zaten pişmiştir. Yapışmaz. Diğer tarafı çeviriyorum. Hop. Nar gibi kızarmış mübarek. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Önümde iki tane sarımsağım var. Bu sarımsakları şöyle eziyorum. Şöyle iki küp tereyağım var. Bunun içerisine iki küp tereyağı atacağım. Sarımsakları atacağım. Bir de şuradaki taze kekiklerimi atıyorum. Şöyle bu minnoşu kenara doğru alacağım. Burada iyice tüm aroma birbirine geçmiş olacak. Şuradan alıp buna banyo yaptırma derler. Etin üstüne dökeceğim ki aroması iyice birbirine geçsin. Sarımsağın, o taze kekiğin aroması iyice yağın içerisine geçiyor ve tereyağı ile beraber buna banyo yaptırıyoruz. Allah Allah.
Şimdi arkadaşlar toplamda iki buçuk üç dakika bir tarafını, iki buçuk üç dakika bir tarafını yaptık. Bu minnoşu şu an buradan alıyorum. Şöyle bir tahtanın üstünde şöyle ortalama bir dakika kadar bekleteceğim. Şöyle bir kendini salsın, bir dinlensin minnoş. Bunu kenara alıyorum. Şimdi bu dinlenirken bir tane yanına şöyle mantarlı, kremalı, soya soslu bir sos yapalım istiyorum. O yüzden şöyle elimde beş altı tane kestane mantarı kullanacağım. Ben siz istediğiniz mantarı kullanabilirsiniz. Şöyle minik minik doğruyorum. Bu arada mantar birazcık süngerimsi bir yapısı vardır mantarın. O yüzden eğer ya mantar çok fazla yıkanmaz aslında. Çünkü suyu içine hapseder ve daha sonra siz bunu tavada pişirirken suyunu salar. Böylece aslında aromasını yitirirsiniz yemeğinizin. O yüzden dilerseniz mantarı şöyle dışını soyabilirsiniz. Şu aşağıdan bir raconu budur. İkinci raconu da dışını silmektir. Şöyle nemli bir bezle dilerseniz üstünü minnoş minnoş silebilirsiniz. Eğer yıkayacaksanız da illa ben yıkamadan yapamam derseniz de kesinlikle böyle çok kuvvetli bir suyun altında yıkamayın. Daha böyle ince bir suyun altında yıkayın. Böyle ip gibi akan suyun altında yıkayın. Daha sonra üstünü kurulayın. Birazcık zeytinyağı koyacağım. Şöyle tabanını ıslatacak kadar. Şimdi elimdeki mantarları bu minnoşun içerisine koyuyorum. Şöyle bir iki tur döndüreceğim. Şimdi arkadaşlar bunun içerisine soya sosu da kullanacağız. O yüzden çok fazla tuz atmayın. Ama ben sadece mantar kendini salsın diye çok hafif bir tuz kullanacağım. Şöyle çok minik bir çimdik. Şimdi arkadaşlar bu minnoş burada pişe dursun. İçine şöyle ben iki diş sarımsak koyacağım. İki diş sarımsağı ilave ettim. Abi şu sarımsak kokusuna bayılıyorum ya. Girdiği her şeyi güzelleştiren bir şey varsa bence bu sarımsaktır. Şimdi arkadaşlar bu minnoş artık suyunu saldı. İyice pişti sayılır. Bunun içerisine şöyle üç dört yemek kaşığı krema ilave ediyorum. Şöyle yirmi otuz saniye kremayı hafiften çektireceğim. Şimdi arkadaşlar bu minnoş şöyle bir yirmi otuz saniye kadar çektirdim. Hafif böyle yanlardan fokur fokur fokurdadı. İnce ince fokurdadı. Bunun içerisine şöyle iki üç yemek kaşığı kadar soya sosu koyuyorum. Ben bugün tuzu azaltılmış soya sosu kullanıyorum. Eğer siz tuzlu bir soya sosu kullanıyorsanız arkadaşlar başta mantara attığımız tuzu atmayın. Çünkü çok ciddi bir şekilde tuzlu olabilir. Şimdi birazcık da içine şöyle ince taze kekiklerden koyuyorum. Şu saplarını ayırdım. Şöyle minnak minnak. Sadece yapraklarını kullanıyorum. Bu da güzel bir aroma verecek. Şimdi arkadaşlar istediğimiz renk bu. Böyle bir latte renginde. Bu minnoş şu anda oldu. Bunu da kenara alıyorum. Altını kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar ette size bir şey göstereceğim. Şöyle kalın olan kısmı keseceğim. Ee, burası dediğim gibi kontrfile kısmı. Bakın. Şimdi bana göre, benim damak zevkime göre şu pembelik ideal bir pembeliktir. Yani ne çok böyle kırmızı ne çok pişmiş. İkisinin arasında tam bir medium'dur bu. Şimdi arkadaşlar doğru bilinen bir yanlış vardır. O da etin kanlı olduğudur. Yani şimdi etten bazen böyle bir çıkan kırmızı su. Bakın şuradaki şu. Deniz gerçek karşım burayı. Şimdi şu su halk arasında kan olarak geçer ama bu kan değildir arkadaşlar. Bu minnoş aslında etin kendi suyu.
Et zaten kanlı değildir. Yani kasapta kesildikten sonra bu, yani kasaba gelmeden önce hatta ilk kesildiğinde etin kanı zaten akıtılır. Etin içinde kan kalmaz. Eğer ette kan kalsaydı bizim zaten kasap reyonlarında, işte Migros'ta falan neredeyse artık kasap reyonunda gördüğümüz etler dinlenip duruyor ya önümüzde. O zaten kan salardı. Olmaz böyle bir şey. İçinde zaten ondan kan yok arkadaşlar. Burada görmüş olduğumuz kırmızılığın olayı tamamen etin içinde bir protein var. Bunun adı miyoglobin. Miyoglobin ısıyla temas ettiğinde bir süre sonra kırmızı renk alıyor. Bu minnoş aslında bir protein. Günün sonunda da ortaya kırmızı bir su çıkıyor. Çıkan su aslında etin kendi suyu ama dediğim gibi miyoglobinle birleştiği için kırmızı bir renk alıyor. Olayın tamamen sebebi bu. Bu kan değildir. Bu yanlış bilinen bir şeydir. Haberiniz olsun. Ben bunu şöyle ince ince dilimleyip servis edeceğim. Şimdi arkadaşlar ben bunu bu şekilde servis edeceğim. Yani şu T kısmını, buradaki e, kemik kısmını çıkarttım. Bakın burası daha yumuşak, bonfile kısmı olduğu için böyle hemen bıçağı vurur vurmaz anında. Şimdi arkadaşlar ben bu minnoş dediğim gibi bu şekilde koydum. Üstüne sosumuzu koyacağım. Şöyle hafiften kıvam da aldı. Üstüne şu şekilde yayıyorum. Dilerseniz sade de yiyebilirsiniz. Ben sadece bir sos alternatifi olsun diye böyle bir şey yaptım. Bakalım kahramanlarımız neler bekliyor. Ama çok güzel kokuyor be. Şöyle yemek isteyenler için de şunu da şuraya alayım. Hani demin size tam demin söylediğim o kırmızı şey var ya, aslında miyoglobin demiştim, insanların kan sandığı. O minnoş bu minnoş işte. Bu arkadaşlar kan değildir, bunu unutmayın. O zaman tadına bakıyoruz. Şöyle şeyinden, mantarından da alayım. Hop. Çiçek. Afiyet olsun.